Merhaba arkadaşlar, ben Özge. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız. Bunu seri olarak da yapabilirim. Başka oyunlarda Build Battle'a falan da geçebilirim. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar kasma olabilir, lag olabilir. Bundan dolayı çok özür dilerim. Bilgisayarım biraz yavaş olabilir. Ben kömür, kömür, kömür biyomu nerede? Kömürler. Fark edebilirler mi bilmiyorum. Şunu biliyorum. Hareket edersek fark edebilirler ve adam arkamda. İnşallah bulamaz. İnşallah. Bakalım arkada. Adam arkada değil. Yes. Güzel. Oyun oynadığın için beş puan kazandın. Güzel. Çıkan sınavı. Bir kömür için verenlere iki yüz kırk saniye. Oo, bence bulamazlar. Ya ve fişik atsak mı? Bakayım etrafıma. Kimse yok. bir, iki, üç. Dur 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 dur. Adam var mı? Şurada bir hareket ediyor ama. Tam göremiyor olabilirsin. Şuralarda bir yerde bir tane bir hareket ediyor. Okuyan var. Şöyle bir chunks'ları açayım, bir yükselteyim ki adamları görebileyim. Nereye geliyorlar, ne yapıyorlar. Hiçbir şey belli değil. Bir de arkadaşlar iki el oynayacağım. Bu birinci el, ikinci elinde oynayacağım. iki yüz kırk saniye diyor da. Aa, aynen pardon. Arkadaşlar çok kasma olabilir, özür dilerim. Orada bir adam var. Şurada bir adam var. Şurada bir adam var. İnşallah. Hmm, kaç ebeymiş? dört ebe. on bir saklan. Bence daha çok bulabilirler. Çünkü veya bulamazlar. Aslında bulamazlar. Saklanan çok olduğu için belki bulabilirler. Bilmiyorum. Aradığı yerlerden çıkabilir belki. Hiçbir fikrim yok. Ama kesin biz kazanacağız gibi geliyor da bana. Ben kaybedeceğim. Abi fişik adamım. Bulsunlar ya. Sıkıldım. Biliyorum. Ana ana. Adamı kovalıyor. Adamı kovalıyor. Adamı kovalıyor. Adam nasıl üstü çıktı? Nasıl becerdi? Hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme. Yes, bulamadım. İyi saklanan on, ebeler beş. Bir kişi daha öldürmüşler. iki dakika var.
Kapışın abi. Siz kapışın. Öldürdüm. Ana üç kişi var. Arkadaşlar bir dakika. Parlakları, parlakları. Şöyle yüz yapsam. Parlak. Bir tane daha şöyle yapabilirsem. İnşallah bulamazlar da kızı. Ebeler dokuz. Ebeler altı, saklanan dokuz. Bence kazanacağız gibime geliyor. Bence kazanırız. Kazanırız. Kömür bulalım. Şöyle bir bakalım. Çok da fark edilmiyor ya. Çok da fark edilmiyor. Azıcık buralarda bir şuralarda görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şuralarda gördüğünüzde böyle bir boşluk var. İnşallah oradan fark edemezler. Çok da yanına gelemiyorum ki. Demişsen. Bence bulacaklar. Beni. Heh. Ya. Oğlum helal. Ya olmuyor. Dur bir bakalım. kırk üç saniye bulamazlar. Asla bulamazlar. Saklanan yedi, ebeler yedi. Şimdi saklananları kazanacağı, bence saklananlar kazanır. Peki. Bir dahakine pislak var. İnşallah bulamazlar. Bir adam yaklaşıyor. Gidiyor mu? Gidiyor. İrem. İrem gidiyor. Arkadaşlar bir de yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Hangi oyunları oynayayım? Build Battle mı? İşte koyun taşıma falan mı? Hani üstümüze koyun taşıyoruz ya. Oyun güzel. Bu işte ser- serverda var. Şu an çekebilirsem çekerim. Yeah, G G. Kazandık. Kazandık. Bir ders mi? Saklananlar kazanmadı mı? Ama eşit. Bence biz ben burada durduruyorum. Arkadaşlar ben burada durduracağım. Ve serverdan attı. Çok güzel. Girip tekrar döneriz. Evet arkadaşlar geldim. Ee, ikinci partide çekiyorum. Ne çok nereye saklanabilir? Kardeşim ki bulacaklar. Öldüm. Kesin gittim. Kesin bu sefer gittim. Bu sefer gittim. Üstüme tırmanıyor.
Bitti. O zaman dört dakika var daha. İnşallah bulamazlar. İnşallah. Melon yani karpuz en çok ve saklanabilir. Tabii ki diğer karpuzların yanına. Ama şimdi hareket edeceğimiz için kesin bulacaklar. Çok eminim. Şundan çıkayım yani. Kesin bulacaklar eminim. Bulacaklar. Hay yapacağım. Başlatın bizi de ya. Ölmek istemiyordum ya. Şu ayarlar çantasıyla bir ayarlayalım. İki getirelim. İki tane. Ebe baltası. Adını bile vermişler. Ne güzel. Burada bir tane şu şu alır. Arkadaşlar çok kasma var. Bir de noob'un üstüne. Hmm. Baya kötüyüm. Baya. Buna baya kötü. Ama içeride biri var. Burada biriler var. Şurayı bir yoklayalım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Tabii bizde yok da yani hackerlar olanlar falan yapabiliyor. Öldür. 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 Öleceğim. Öldür şunu. O. Ya öldür ya. Hay. Arkadaşlar dediğim gibi fena lobların lobuyum. Fena lobum. O yüzden arkadaşlar videoyu kapatıp gidebilirsiniz. Şaka yaptım tabii ki. Gitmeyin ne olur. İki dakikamız var. İnşallah kazanırız. Ebeler beş, saklananlar yedi. Şimdi orada otla atlarlarsa bir yandan kanadı. Bakayım arkadaşlar. Şöyle. Orada birilerini gördüm. Şu. Biri karpuz olmuştu. Ben madendeyim diyor biri. Evet. O zaman. Öldür şunu. Öldür. Ben hallederim. Gördüm. Ya yeter. Diyemiyorum bir. Orada biliyorum. Biliyorum oradasın. Öldür. Oyunu kapatacağım ya. Oyunu kapatacağım. İyi ki bir dakika kalmış. Beş dakika kalsaydı oyunu kapatırdım videoyu da.
Arkadaşlar neyse ben burada videoyu kapatayım. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Yorumları da istediğiniz çekebileceğim oyunları yazarsınız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.